Evet arkadaşlar, birinci soruya bakıyoruz. Hız sıralaması vermiş bize. Hızın yüksek olduğu yerde basınç az, hızın düşük olduğu yerde basınç fazla. Hocam bakıyorum V1 hızı düşük. Demek ki P1'de basınç çok fazla. Hocam dış basınç P1 artı şuradaki sıvı basıncına eşit. Demek ki P1'deki basınç en fazla olduğu için buradaki basınç az olması lazım. Çünkü niye? Açık hava basıncına eşit olacak. Demek ki H1 küçüktür H2 sonra H3. Evet arkadaşlar, ikinci soruya bakıyoruz. 0T zaman aralığındaki ortalama hızın büyüklüğü. Öncelikle ortalama hız ne demek? Ortalama hız dediğim şey delta x bölü delta t, yani yer değiştirme bölü geçen zaman. Hocam hız zaman grafiğin altında kalan alan bana yer değiştirmeyi veriyor. Bakıyorum şurada bir üçgenim var, bir karem var. Baktım 2x bölü t'yi buldum. Hocam deneyeceğim. 5t'ye bakıyorum. 5 aralığında burada 4x, burada da 4x var. 8x diyorum. Bakalım 8x bölü 4t buna eşit oluyor mu? Evet, eşit oluyor. Demek ki cevabım t ve 5t olacak. Evet, klasik bir mercek sorusu. Hocam bakıyorum. Eğer merkezde ise görüntümde merkezde. Hatta h'larını da yazdım. 2h ise 2h. Hocam 4x'de 2h ise 4x'de 2h. Hatta yönünü de söyleyelim. Bir özel ışın yollayalım. Paralel gelen ışığın odaktan geçecek ve ters diyeceğim. Arada ne kadar var? 8x. Hemen hocam odaktaki bir cismin görüntüsü nerede oluşuyor? Sonsuzda. Demek ki aradaki mesafe en fazla D2'de olacak. Evet, D1'e baktık. 8x. D3'e bakıyorum. Hocam 1,5 F'de ise görüntü 3F'de. Hocam biz odağa 2x demiştik. 3x'de ise 6x'de. Hatta boylarını da kıyaslayalım. 2h ise yani 3x'de 2h ise 6x'de 4h olacak. Görüntü bir özel ışın yolladım. Ters olacak. Demek ki D2 büyüktür, D3 büyüktür, D1. Evet, bir elektrik sorusu. Bakıyorum hocam burası 12 voltmuş. Hocam 12 voltsa demek ki böyle bir akım geçiyor devreden. Yani buradan geçen akım 3i'ymiş. Hocam ben K'yı kapatırsam K'yı kapatıyorum ve harflendirme yapıyorum. Aa, ne oldu? Bir kısa devre. Demek ki voltmetre neyi gösterecek? Sıfırı. Evet, klasik bir ısı sıcaklık sorusu. Hocam sıcaklıkları ve uzunlukları eşit. Dikkat edin. Bakıyorum aynı boydalar. Hocam soğutuyorum. Soğutunca en çok büzülen hangisi? K. Demek ki K'nın genleşmesi L'den büyüktür. Hocam ısıtıyorum. Isıttığım zaman en fazla kim genleşti? M. Demek ki lambda M büyüktür lambda K mı? Ha, gençler bakıyorum o zaman K'nın genleşmesi L'den küçüktür, yanlış. K'nın genleşmesi M'den küçüktür, doğru. L'nin genleşmesi M'den küçüktür. L'nin genleşmesi bakıyorum K ile kıyaslıyorum. Doğru. Cevabımız Edirne.
Aynı basınç altındaki K ve L gibi türdeş iki cismin aynı cins saf maddeden yapılıp yapılmadığını. Hocam maddeler için ayırt edici özellik nedir? Yoğunluk D. Evet, demek ki D'yi direkt zaten alıyoruz. Hocam bu D neler etkisinde değişebilir? Basınç etkisinde, sıcaklık etkisinde değişebilir. Fakat hocam burada diyor ki aynı basınçta. Ha, demek ki sıcaklık etkisinde değişebilir. Hocam sıcaklık nasıl bir etki değişikliği yapacak? Hocam ben sıcaklığı arttırıp veya azalttığım zaman benim hacmim değişecek. Eğer hacmim değişirse yoğunluğum da değişecek. Hocam kütle maddeler için ayırt edici özellik değildir. Hocam havasız ortamda belirli yükseklikten bırakılan bir top. Bakıyorum belirli yükseklikten bırakılmış ve ikinci durumda ise aynı yüksekliğe çıkmadığı söyleniyor. Hocam bunun tek bir sebebi var. Mekanik enerjinin korunmaması. Eğer mekanik enerji korunsaydı bu aynı yüksekliğe gelecekti. Hocam mekanik enerji neden korunmuyor? Çünkü ortamda sürtünme var. Evet, demek diyor ki cismin zemine yaptığı sırada mekanik enerji azalması. Evet. Hocam evet, bunlar da bakıyorum kinetik ona dönüşüyor, ona dönüşüyor. Fakat bunun bununla alakası yok. Ortamda sürtünme var. Bunun tek sebebi mekanik enerjinin korunmamasıdır.
Merhabalar arkadaşlar. TYT Kimya soru çözümleriyle karşınızdayım. Kimya öğretmeniniz Murat Erman. 8. soru kimya sorularının ilki. İnsan sağlığını tehdit eden mikroorganizmalar uygun ortamlarda çoğalıp insan sağlığını tehdit ederler. İnsan sağlığını korumak ve hastalıkların yayılmasını önlemek amacıyla yapılan uygulamalara da hijyen denir. Buna göre yukarıda ifade edilen kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birinci kavramımız hijyenik bir ortam sağlanması için yapılan işlemlerin genel adı. Son günlerde zaten koronavirüs sebebiyle zaten gündemde dezenfeksiyondur. Birinci öncülümüzün ismi arkadaşlar. O zaman cevap Adana ya da Bursa gelir. İkinci öncüle bakalım. Daha çok gıda maddelerinde hijyen amaçlı kullanılan kimyasal. Aklımıza gelmemiş olabilir ama bir bakalım. Adana'da kireç kaymağı, Bursa'da çamaşır suyu. Herhalde hiç kimse çamaşır suyunu gıda hijyeninde kullanmaz. Hemen cevabımız da Adana olarak geldi. Bu arada üçüncü öncülde bakalım. Ev temizliğinde kullanılan çamaşır suyunun kimyasal formülü diyor. Sodyum hipoklorit. O da doğru cevaptır. Cevabımız Adana arkadaşlar. TYT kimya denememizin ikinci sorusu ve dokuzuncu soru fen bilimlerinde. Laboratuvarda deney yapmakta olan 9P sınıfı öğrencilerinden Sinan, öğretmenin malzeme dolabından istediği şişelerini almak için dolabı açmıştır. Ancak şişelerin üzerinde malzeme isimleri yerine içerdikleri kimyasalların formüllerinin yazdığını görmüştür. Buna göre Sinan aşağıdaki şişelerden hangisini dolaptan almamalıdır? Tuz ruhu arkadaşlar hatırlayacağınız gibi hidroklorik asitin bir diğer ismidir. Sudkostik sodyum hidroksitin diğer ismidir. Amonyak NH3'ün diğer ismidir.
Kezzap nitrik asitin HNO3'ün diğer ismidir, yaygın isimleridir. Evet, cevabımız o zaman Bursa olur. Çünkü sülfürik asit zaçça ile ilgili herhangi bir bilgi burada bulunmamakta arkadaşlar. TYT Kimya 10. sorudayız şimdi de arkadaşlar. Günlük hayatta kullandığımız bazı tüketim maddelerinde ve gıdalarda asitler ve bazlar bulunur. Bu asit ve bazların içerdikleri hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu derişimlerine göre pH değerleri vardır. Buna göre yukarıdaki sıvıların pH değerlerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Soruya başlamadan önce şu bilgiyi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Asitlik kuvveti arttıkça pH'ın küçük olduğunu görürüz. Burada içlerinde en kuvvetli asidi arayalım. Portakal suyu arkadaşlar organik bir asittir. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit az önceki soruda da vardı. Baziktir. Sodyum 1A metali biliyorsunuz. Bazik bir tuzdur. Zaten temizlik malzemelerinde genellikle bazlar bulunuyor biliyorsunuz. Tuz ruhu ise hidroklorik asittir ve kuvvetli bir asittir. Dolayısıyla tuz ruhu en kuvvetli asit olduğu için pH'ının da en az olmasını bekleriz. Sonra pH biraz daha büyür çünkü zayıf asit olan, organik asit olan sitrik asit ve askorbik asit içeren portakal suyu. Daha sonra ise baz olduğu için pH'ı en büyük olacak olan çamaşır suyu gelir. Bu da Bursa'da cevap olarak karşımızda. Evet, kimya 11. sorudayız TYT sorularında. Yukarıda farklı element atomlarının ışıma spektrumları verilmiştir. Bu spektrumlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi ışıma spektrumu ne demekti? Bir atoma enerji verirsiniz ve o yörüngelerin enerjilerine uygun bir şekilde spektrumlar yayar. Emisyon spektrumu yayılma demektir aynı zamanda. Burada da ışıma yayılma spektrumları verilmiş. Çizgiler, her renkli çizgi aslında yörünge enerjilerine denk gelecek şekilde her elemente özgü bir şekildedir arkadaşlar. Şimdi öncülleri tek tek inceleyelim birlikte. Birinci öncülümüz farklı element atomları farklı dalga boylarındaki ışınları yaymıştır. Her birinin çekirdek çekim güçleri ve yörünge enerjileri farklı olduğu için emisyon spektrumları da absorpsiyon spektrumları da karakteristiktir. Her elemente özgüdür. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. İkiye bakalım. Aynı atomların ışıma spektrumlarında verilen renkli çizgiler soğurma spektrumlarındaki siyah çizgilerle aynı yere denk gelir. Arkadaşlar soğurma spektrumda kesiksiz spektrum dediğimiz beyaz ışığın spektrumundan elde edilen kesiksiz spektrumda belli siyah çizgiler elde edilir. Bu siyah çizgiler yörünge enerjilerine denk gelecektir. Bunlar aynı zamanda emisyondaki renklilerle aynı dalga boyuna sahip olacaklardır ve emisyon artı absorpsiyonda kesiksiz spektrumuz dediğimiz spektrumu verecektir. O yüzden ikinci öncülümüz de doğrudur.
Üçüncü öncül olaraksa spektrumların oluşumları sırasında atomların kimlik özellikleri değişmez. Olan şey sadece elektronların üst yörüngelere gidip tekrar alt yörüngelere gelmesiyle enerji farklarının ortaya çıkmasıdır aslında. Proton sayısı değişmeyeceği için de atomların kimlik özellikleri de değişmeyecektir. Cevap 1, 2, 3 olacaktır. O da Edirne'de cevap olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. TYT 12. sorudayız kimyada arkadaşlar. Amorf katılarla ilgili olarak verilen yukarıdaki şemada hangi bilgiler hatalıdır? Amorf katı dediğimiz şeyler cam, plastik, lastik, mum gibi belirli bir kristal yapıya sahip olmayan, düzenli bir yapıya sahip olmayan, erime kaynama noktası bulunmayan, camsı geçiş sıcaklığı, belirli bir erime kaynama noktası bulunmayan, camsı geçiş sıcaklığına sahip maddelerdir arkadaşlar. Birinci öncüle bakalım şimdi. Kovalent katılar ve moleküler katılar olmak üzere ikiye ayrılır. Hayır. Bunlar kovalent katılar elmas, grafit gibi ağ örgülü kovalent bağlı bileşikleri anlatır. Moleküler katılarsa polar, apolar moleküller, hidrojen bağlı bileşikler ve London bağlı bileşikleri anlatan bir ifadedir arkadaşlar. Bunlar düzenli kristal yapıya sahiptirler. O zaman birinci öncümüz hatalıdır. Birin oldukları cevap, birin olmadıkları cevap değil. Bursa ve Edirne gitti. İkinci öncüle bakalım. Camdan yapılmış bir vazo örnek olarak verilir. O zaman 2 de cevap değil. Çünkü 2 doğru, 1 yanlış. Birin oldukları cevap ya 1 ya da 1-3. Bakalım şimdi. Sert değildirler ve akış sıkıştırılabilirler. Cam gibi sert maddelerden oluşur. O zaman 3 de hatalı. Cevap 1 ve 3 gelir. 4'e de bakalım ama. Tanecikleri düzenli bir kristal yapı oluşturmaz. Bu da doğru bir ifadedir. Düzenli kristal yapıya sahip olmayanlara morfolojisi bozuk anlamda amorf denir zaten arkadaşlar. O zaman 1 ve 3 hatalıdır. Cevap Diyarbakır. Kimya TYT 13. sorudayız arkadaşlar. Ersin bir miktar yemek tuzunu, Zeynep ise bir miktar glikozu suda çözüyor. Bu deneylerle ilgili olarak öğrencilerin yaptığı yukarıdaki yorumlardan hangilerinde hata vardır? Şimdi Ersin'in attığı tuz bir kere iyonik bir bileşik arkadaşlar. İyonlar içerir. Su ise hidrojen bağlıdır. Dipol, dipol, dipol bağları içerir. Tuz ve suyun etkileşimine ise biz ne deriz? İyon dipol etkileşimi deriz. Onun için Ersin'in birinci öncülde yaptığı yorum doğrudur. İyon dipol etkileşimlerinden oluşmuştur ve çözülme gerçekleşmiştir. Aynı şekilde Zeynep glikoz atmış, moleküler bir çözünme. Glikozda karbonhidrat biliyorsunuz OH'lar içeriyor, hidrojen bağı içeriyor. O yüzden su ile arasında hidrojen bağı oluşur. Birinci öncülümüz doğru geldi o zaman arkadaşlar. Biz hatayı arıyoruz yalnız. Bir cevap değil. Birin oldukları cevap değil arkadaşlar. O zaman cevap ya 2-3 ya da yalnız 3. Bakalım İkinci öncülde klorür iyonları su moleküllerinin bağ yapmamış elektronlarıyla etkileşir. Klor eksi yüklüdür. Eksi yüklüyse kısmi pozitif olan kısımla etkileşime girmelidir. Suyun kısmi pozitif olan uç kısmı ise hidrojen kısmıdır arkadaşlar. Burada bahsettiği eksi kısım olur. O zaman şu Ersin için yanlıştır, hatalıdır. 2 bizim için cevaptır bu arada. Oluşan çözelti elektrik akımını iletir demiş Zeynep de. Moleküler çözündüğüne göre glikoz. Zeynep de yanlış söylemiş. Zaten Ersin'in yanlış söylemesi bizim için yeterliydi. Cevap 2-3 gelecek bu arada ama 3'ü de bir kontrol edelim hemen. İyonların ayrılması kimyasaldır. Hayır, fiziksel bir olaydır. Tuz, tuzlu su oluşturduğunda yeni bir madde meydana gelmez. Tuzla da almaya devam ederiz. Çözünme olayı Zeynep de kimyasal demiş. Sadece Ersin yanlış dese yeterliydi bizim için ama 2 ve 3 cevap Ceyhan gelir arkadaşlar. TYT kimya çözümlerinde 14. son sorudayız arkadaşlar. Yukarıda nötr haldeki elektron dizimlerine verilen atomlarla ilgili arasında oluşan bileşiklerin Lewis nokta gösterimlerinden hangileri yanlıştır? Hemen X'e bakalım. 2, 8, 1. 1A grubunda olduğunu görüyoruz. Metal. Y için 2, 6, 6A grubunda olduğunu görüyoruz. Ametal. Z'de 1 atom numarası. O da bizim bildiğimiz hidrojen. Bakalım şimdi arkadaşlar. X ile Y arasında iyonik bağlı bileşik olması lazımdı. Yani X artı 1 iken Y eksi 2 olması lazım. Oysa ki burada kovalent bağlı bir bileşik gösterilmiş bir, o yüzden yanlış. 2'ye baktığımızda Y artı 2 değerli kalmış. Z ise eksi değerli kalmış. Y ile Z oysa ki kovalent bağlı bileşik oluşacak. Birer elektronlarını ortak kullanması gerekir. 2 de yanlış olmuş. 3'e bakalım. X artı 1 değerli kalmış. Bir elektronunu vermiş ve oktet tamamlamış. Z ise bir elektron alarak dublet tamamlamış ve eksi 1 metal ametal iyonik bağlı bileşik. O zaman 3 doğrudur. Biz yanlışı aradığımıza göre cevap Ceyhan 1 ve 2 gelecektir arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, TYT Biyoloji sorularını birlikte değerlendireceğiz. İlk sorumuz olan 15. soruyla başlayalım. Kalıtım sorusu karşımızda ve bir ailenin orak hücre anemisi ve sıtma dirençliliği ile ilgili verileri verilmiş tabloda. 4 çocuklu bir ailenin anne babasında orak hücre anemisinin görülmediği ama bazı çocuklarında ise görüldüğü söz konusudur. Hemen anne babanın buradan heterozigot olduğu çıkartılabilir ve sonuçları alttaki öncüllerde değerlendirebiliriz. Birinci öncülde orak hücre anemisi çekinik bir genden kaynaklanır demiş. Bizim çıkarımımıza göre heterozigot çaprazlamalarda Çekinik karakter 1/4 ihtimalle karşımıza gelebilirken baskın karakter yani büyük A dediğimiz 3/4 ihtimalle geliyor ve bizim ifademizi doğrulamış oluyor. İkinci öncülde orak hücre anemisi bakımından heterozigot bireyler sıtma etkenine karşı dirençlidir. Bakın anne ve babada heterozigot bir içerik olduğunu söylemiştik. Sıtma dirençliliği ikisinde de var. Dolayısıyla kesin bir ifade istemediği için çıkartılabilir bir sonuç olacaktır. Üçüncü ifadede orak hücre anemisi geni bu çiftin tüm çocuklarında, bakın hemen rahatlıkla bulabileceğiz. Tüm çocuklarında bulunmaktadır demiş. Çıkartılabilir bir nokta değildir. Ve orak hücre anemisi çocukların hepsinde olup olmadığını kesinlik vermese de itiraz edebiliriz. Dolayısıyla cevabımızı 1 ve 2 olarak Ceyhan işaretlemesi yapabiliriz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. 16. sorumuz yani. Mayoz bölünme şeması karşımızda. Mayoz bölünmenin birinci ve ikinci kısımları olan mayoz 1 ve mayoz 2'nin içerisindeki farklılıkları ve ortak yanları birlikte inceleyeceğiz. A seçeneğine baktığımızda sorunun kökeninde ortağı aradığı için ilk ifademiz ne diyor? İ ipliklerinin kromozomlara bağlanması hem mayoz 1 hem mayoz 2'de mevcut mudur? Evet arkadaşlar, İ iplikleri kesinlikle kromozomlara bağlanacak ortak bir ifadedir. İkinci ifadede parça değişimi olması <clears throat> yalnız mayoz 1. Kromozomların, ama bakın homolog kromozomların özellikle ne diyor? Ayrılması. Yine bu neydi? Anafaz 1 evresiydi. İkinciyi de söyleyelim tekrar, B seçeneğinde parça değişiminin olması. Nerede? Profaz 1, yani mayoz 1'in profazıydı. Yine bir bölünmeyle, üçüncü, dördüncü ifadede bölünmeyle kromozom sayısının yarıya düşürülmesi. Burada da dikkat edelim. Kromozom sayısı yarıya düşüyorsa yine mayoz 1'dir. Anafaz 1'de hatırlarsanız homolog kromozomların bir araya gelerek tetratları, yine ifademiz tetrattır. O da mayoz 1'dir. Yine profaz 1'dir. Bu şekilde bütün A seçeneği haricindeki tüm öncüllerimiz, seçeneklerimiz mayoz 1'i gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız ortak olarak yalnız Adana'da ipliklerinin kromozomlara bağlanmasıdır. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. 17. sorumuz. Bir bitki hücresindeki arkadaşlar turgor basıncı düşükken hangi olay artmasına neden olur diye karşımıza gelmiş. İfadede dikkat edeceğimiz nokta hangi olay su miktarını arttırır? Hücre içindeki su miktarını arttırmaya çalışacağız. İlkine bakalım. Hipertonik bir ortama konması hücrenin su kaybetmesine neden olacağı için yanlış oldu. İkinci kısımda Hücre içindeki potasyum iyonlarının hücre dışına pompalanması söz konusudur. Dolayısıyla burada aslında bir çeldiricilik var. Nedir bu da? Hücre içindeki su derişimi aslında ne olacak? Artacak. Derişim artacak ama biz turgorda miktara sadece bakıyoruz. O yüzden hemen eledik. C seçeneğinde ATP kullanarak hücre dışına su atılması demiş. Suyu kaybetti, yine olmadı. D seçeneğinde yine bir çeldirici var. Kloroplast demiş. Akla fotosentez getirir. Fotosentezde su kullanılır ama sonunda oluşan glikozları fruktozla birleştirerek sükroz yapmış. Yani bir dehidrasyon, yani bir su artışı söz konusu, cevabımızı belirler. E seçeneğinde ise yoğunluğu kendisiyle aynı olan bir ortama konması miktarı değiştirmeyeceği için rahatlıkla cevabımızı bulmamızı sağlar. Dördüncü sorumuz olan 18. soruya bakıyoruz. Aynı alemde sınıflandırılan canlılar sahip oldukları yapılar ve ya da özelliklere göre çeşitli gruplara ayrılacak olursa bazı grupların diğerlerinden daha kalabalık olduğu görülür. Yani burada bir genel bir ifade veriyor arkadaşlar. Örneğin ribozoma sahip olan canlıların oluşturacağı grup en kalabalık gruplardan biri olacaktır. Çünkü hem ökaryotlarda hem prokaryotlarda tüm canlılarda bulunan bir olmazsa olmaz yapıydı hatırlarsınız. Hayvanlar aleminde sınıflandırılan canlılar hangisine göre gruplandırılırsa diğer gruplarda oluşacak grup diğer gruplardan daha küçük olur. Yani daha az içerikli bir gruptan bahsediyoruz. Sinir sistemi geniş bir ifade değil mi? Kaslara ile yer değiştirebilme demiş. Böbrekle boşaltım yapanlar demiş. Kemik dokuya sahip olanlar ve bilateral. Bilateral bakın uzunlamasına, yani bir solucan da bir kaplan da bilateraldir. Ağız ve anüs doğrultusu düz anlamındadır. Haricini hatırlarsanız radyal simetri vardı deniz yıldızında, ışınsal bir vücut şekli söz konusuydu. Dolayısıyla bunlar genel ifadeler, çok genel ifadeler olduğu için zaten rahatlıkla eleyebiliyoruz. Böbrekleri zaten çoğu hayvanlarda görüyoruz. Ama dikkat edin, kas ve kemik çok yakın ifadeler. Biz burada biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Acaba kaslara sahip olan mı daha çoktur yoksa kemik dokuya sahip olan mı daha çoktur? Dikkat edin, kas iskelet sistemi için olmazsa olmazdır ama kemik olmazsa olmaz değildir. Dikkat edin, tekrar söylüyorum. Kemik çok önemli olsa da bazı canlılarda kemik yerini kıkırdak almıştır. Tamamen kıkırdak mevcuttur. Dolayısıyla kas daha geniş bir kavramda olduğu için daha küçük olarak kemik dokuya sahip olanları kabul edebiliriz.
Evet, 5. sorumuzla devam ediyoruz. 19. sorumuz. Su donduğunda hacmi artar, yoğunluğu azalır. Oluşan buz kütlesi su üzerinde yüzer. Su özelliği ile ilgili bir soru karşımızda ve suyun özellikleriyle ilgili karşımıza çıkabilecek sorularda önemli noktamız arkadaşlar bizi yormaya çalışacak ama genelde tek bir farklı farklı özellikleri olduğu için suyun en önemli kısmından bahsedecek bize. En çok çıkarılması gereken kısmından bahsedecek. Çok fazla yorum yapmaya, işte dolaylı yorumlara gitmemeye çalışın, rahat olun. Birinci ifadeye bakıyoruz. Aşırı soğuklarda sucul ekosistemlerin tümüyle donması. Ne oldu? Tümüyle donması ifadesi bizi bu hacim ve yoğunluk ifadesinden uzaklaştırdı. Hava sıcaklığının ikinci ifadede aşırı düştüğü, bakın soğukluktan bahsetmiş, tam istediğimiz kısım. Ortamlarda bile suyun sıcaklık değerinin belli aralıkta kalması güzel. Sıcaklık değerini koruyabileceği bir özellik. Diğer maddelerden bir tık daha farklı özellik göstermiş, çıkarılabilir bir ifade. Kıyı bölgelerinde üçüncü ifadede hava sıcaklığının kararlı halde tutulması. Bakın kıyı bölge hava sıcaklık kararlılığı, yani su donması, hacmi, yoğunluğu veya buz kütlesinin su üstündeki yüzmesi gibi yoğunluk derişim farklarında gösterebileceği tepkiyi bahsetmeyen farklı bir ifadeden yola çıkmışlar. O yüzden rahatlıkla cevabımızı Adana alıp soruyu bitirebiliriz. Evet, son sorumuz olan 23 sorumuz, yani 6. sorumuzla devam ediyoruz. Bir besin piramidi karşımızda. K, L, M ve N basamaklarımız var. 4 basamağımız. X, Y ve Z de aktarılan besinleri karşımıza getirmiş bu noktada. Yorumlara bakalım. Hangisi bu piramitle ilgili yanlıştır diye soruyor. İlk yorumumuz kural olarak L basamağının toplam biyokütlesi X'e eşittir demiş. Dikkat edelim. L basamağı yeşil bir pasta diliminden bahsediyoruz. X'imiz de yeşil. Dolayısıyla buradan aktarılan buraya, Y'deki sarı da buraya Z'ye, Z'deki de kırmızı yukarıya kartala doğru gidecek. Yani anlayabilelim diye bu şekilde gösterdim. Zaten bahsettiğimiz ve genel bir bilgidir. Dolayısıyla bununla ilgili problemimiz yok. Z'nin miktarı X'in %10'una eşittir demiş. Hatırlarsanız aktarılan besindeki enerji içeriği %10'u aktarılıyordu. Dolayısıyla olsa olsa %10 değil %1'i olacaktır. Dolayısıyla bu yanlış bir sonuç olacak. Ve %1'i olmadığı için Bursa yanlış çıktı. Ama biz devam edelim.
Vücut dışına atılamayan zehirler her basamakta yaklaşık olarak aynı miktarda bulunur demiş. Biz atılamayanları değil atılanları konuşuyoruz ve yukarıya gidildikçe zehirlilik miktarı veya biyolojik birikim miktarı ne olacaktı? Artacaktı. Bunu da hatırlamış olduk. L basamağında birinci tüketiciler, hemen bakıyoruz. İkinci trofik düzeyimizde hatırlarsanız basamağımızdı. Birinci tüketiciler doğru. Otçullar. M basamağında birincil etçiller demiş. Bu da kafa karıştırmasın. Etçil doğru. İlk etçilimiz bu. Bunu yiyen ne de etçildir. Buna burada ne diyebilirdi? İkincil etçil diyebilirdi. Bu da doğru. Çevresel sorunlar N basamağındaki canlıları diğerlerinden daha fazla etkiler demiş. Sebebi ne? Aktarılan enerji en az bu kısma geliyor. Dayanıklılık süreci en az en üst basamakta olacağı için diğerlerinden daha fazla etkilenir de doğru bir ifade. Yani Bursa cevabımız olacak. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.